Arabam var, derdim var iki bin yirmi beş K D V tevkifatı ve dokuz bin dokuz yüz T L sınırı. Bakalım neler var. Selamlar herkese. Bugün konumuz biraz nasıl desem cep yakan cinsten. K D V tevkifatı ismi bile soğuk değil mi? İnsanın tüylerini diken diken ediyor. Ama kaçış yok. Özellikle turizm ve taşımacılık işindeyseniz bu videoyu sonuna kadar dinleyin derim. Çünkü işin ucunda maliyeyle takışmak var.
Şimdi senaryoyu kuralım. Altınızda gıcır gıcır bir ticari araç var. Şoför koltuğunda da siz varsınız. Bir turizm firması dedi ki gel bizim turistleri havalimanından otele taşı. Siz de dediniz ki tamamdır, hallederiz. İşte dananın kuyruğu tam burada kopuyor arkadaşlar. Birçok kişi diyor ki ya ben aracı firmaya kiraladım, faturayı araç kiralama diye keseyim, şu tevkifat belasından kurtulayım. E, yemezler arkadaşlar. Yani maliye bunu yemez. Kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Mevzuat diyor ki kardeşim direksiyonda sen varsan veya senin şoförün varsa bu iş kiralama değil, bal gibi de servis taşımacılığıdır ve eğer alıcı firma K D V mükellefi ise geçmiş olsun, faturada beş bölü on oranında K D V tevkifatı yapmak zorundasın. Yani K D V'nin yarısını alıcı size değil sizin adınıza devlete ödeyecek. Yani şoförlü araç kiralama şeklinde fatura düzenlemek pek de kurtarıcı olmuyor. Peki her faturada mı bunu yapacağız? Hayır. Burada da iki bin yirmi beş yılının sihirli rakamı devreye giriyor. E, sıkı durun söylüyorum. dokuz bin dokuz yüz lira. Evet, yanlış duymadınız. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren K D V dahil fatura tutarınız dokuz bin dokuz yüz lira ve üzerinde ise tevkifat zorunlu. Altındaysa hani derler ya saldım çayıra, heh, işte o hesap, tevkifat yapmanıza gerek yok. Ama burada da bir şeytanlık yapmaya kalkmayın sakın. O zaman ben de on beş bin liralık işi ikiye bölerim. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz keserim, tevkifattan yırtarım derseniz maliye buna peçeleme diyor ve hiç hoşlanmıyor. Sonra o dokuz bin dokuz yüz liralık sınır size çok daha pahalıya patlayabilir, benden söylemesi. Özetle, direksiyonda şoför varsa o iş taşımacılıktır. Sınırımız da iki bin yirmi beş için dokuz bin dokuz yüz liradır. Siz yine de ya İsmail abi videoda böyle demişti deyip geçmeyin. Muhasebecinize bir danışın, işinizi sağlama alın.
Konuyu biraz daha derinlemesine incelersek altından neler çıkar? Hadi bakalım. Evet, biliyorum bugün konumuz biraz teknik ama her ne kadar sıkıcı olsa da cüzdanı doğrudan ilgilendiren cinsten K D V tevkifatı. Özellikle turizm işindeyseniz, transfer yapıyorsanız ya da aracınızı bir şirkete kiraladıysanız kulaklarınızı dört açın. Çünkü iki bin yirmi beş ile birlikte kurallar ve rakamlar güncellendi. Ya ben sadece direksiyon sallıyorum, bana bir şey olmaz demeyin. Maliyeci amca pek öyle düşünmüyor. Şimdi en büyük kafa karışıklığıyla başlayalım. Piyasada şöyle bir efsane dolaşıyor. Abi ben faturaya araç kiralama yazarım, tevkifattan yırtarım. Yok öyle bir dünya.
Bakın, mevzuat çok net. Eğer o aracın içinde şoför de varsa, yani siz aracı anahtar teslim karşı tarafa bırakıp gitmiyorsanız o iş artık kiralama değil servis taşımacılığıdır. Adını ne koyarsanız koyun, özü budur. Ve alıcı firma K D V mükellefi ise faturada beş bölü on oranında tevkifat yapmak zorundasınız. Yani K D V'nin yarısını devlet diyor ki sen alma, alıcı benim adıma bana yatırsın. Söz konusu işlem borçlar hukuku açısından bir kiralama unsuru barındırsa da vergi hukuku ve K D V uygulamaları açısından baskın karakteri itibarıyla servis taşımacılığı hizmeti olarak değerlendirilmelidir. Şoförün varlığı ve hizmetin bir taşıma taahhüdünü içermesi işlemi saf araç kiralamasından ayırmaktadır. Hizmetin arızi yani tek seferlik veya sürekli, diğer bir ifadeyle mutat olması tevkifat uygulamasının varlığını belirleyen temel kriterlerden biridir. Turizm sektörünün doğası gereği tekrarlanan transferler süreklilik karinesini güçlendirmektedir. Bunun yanında turizm firmasının aracı arıza yaptı ve yoldan geçen taksi veya minibüsten yardımcı olmasını istediniz. Yolcuları havalimanına götürdü. Bu tek seferlik bir işlem olduğu için tevkifata tabi olmaz. Süreklilik arz etmesi gerekir. Mevzuat tevkifat yapacak kuruluşları iki grupta toplar. Birinci grup K D V mükellefleri sadece sorumlu sıfatıyla K D V ödeyenler hariç olmak üzere ticari, zirai veya mesleki faaliyetleri nedeniyle K D V mükellefiyeti bulunan tüm gerçek ve tüzel kişiler. Turizm firmaları bu gruptadır. İkinci grup belirlenmiş alıcılar K D V mükellefi olsun veya olmasın, kamu idareleri, bankalar, payları, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler, organize sanayi bölgeleri ve ve bağ kuruluşlar. Servis taşımacılığı hizmetlerinde alıcının K D V mükellefi olması yeterli bir şarttır. Dolayısıyla ticari bir turizm firması aldığı taşıma hizmetinde tevkifat yapmakla yükümlü taraftır. Saf araç kiralama, rent-a-car, aracın kullanım hakkının belirli bir süre için kiracıya devredilmesidir.
Kriter şudur ki araç teslim edilir, şoför kiracı tarafından sağlanır veya araç kiracı tarafından bizzat kullanılır. Aracın sevk ve idaresi tamamen kiracıdadır. Bu durumda tevkifat durumu. K D V mükellefleri arasında yapılan şoförsüz araç kiralamalarında kural olarak K D V tevkifatı uygulanmaz. İstisna olarak beş bin on sekiz sayılı kanuna ekli cetvellerdeki kamu kurumlarına yapılan kiralamalar hariçtir. Peki her faturada mı bu çile çekilecek? Neyse ki hayır. Burada iki bin yirmi beş yılının o meşhur sınırı devreye giriyor. Elbette işi parçalamadan dokuz bin dokuz yüz lirayı geçmezse tevkifatta yok. Bir de işin daha tehlikeli bir boyutu var. İş gücü temini. Hani bazen beş bölü on değil de dokuz bölü on tevkifat duyuyorsunuz ya. İşte o ne zaman oluyor biliyor musunuz? Eğer şoförünüz turizm firmasının formasını giyiyor, onların mesai saatine uyuyor, onların müdüründen emir alıyorsa, yani sanki onların personeliymiş gibi çalışıyorsa geçmiş olsun, o zaman tevkifat oranı yüzde dokuza fırlıyor. Ama klasik al şu turisti havalimanına götür işlerinde şoför kendi kafasına göre takıldığı için bu genelde taşıma hizmetidir ve yüzde beşe kalır. Bu ayrımı iyi yapın, muhasebecinizi doğru bilgilendirin. Gelelim sık sorulanlara. Birincisi, abi benim plakam L değil, normal ticari. Ben de tevkifat olmaz. Yanlış, maliye plakana bakmaz, yaptığın işe bakar. İş taşımaysa plakan ne olursa olsun tevkifat var. İkincisi, yakıtı sen al, ben faturayı düşüreyim taktiği. Diyelim ki anlaştınız. Yakıtı turizm firması aldı. Sizin fatura tutarınız düştü. Eğer kalan tutar hala dokuz bin dokuz yüz liranın üzerindeyse yine tevkifat var. Yani yakıtı ayırmak tevkifatın cinsini değiştirmiyor. Sadece matrahı değiştiriyor. Yani zaten rakam çok yüksek değil. Bu da tevkifattan kaçmak için çare olmaz. Özetle dostlar, iki bin yirmi beşte sınırımız dokuz bin dokuz yüz Türk lirası. Şoför varsa tevkifat var. Kurnazlık yapıp faturayı bölmek yok. elli seri numaralı tebliğ ile tutar sınırı Vergi Usul Kanunu iki yüz otuz ikinci maddedeki fatura düzenleme sınırına indekslenmiştir.
Umarım kafanızdaki soru işaretleri biraz olsun gitmiştir. Siz yine de her adımı mali müşavirinize danışın. Sonra İsmail böyle demişti diye vergi dairesinde beni aramayın. Kendinize iyi bakın, tekerinize taş değmesin.